Anne babalar, çocuğunuz bilgisayar başından kalkmıyorsa sıradaki haberi lütfen dikkatle izleyin. Sanal şiddet sokağa indi. Çeteler online oyunlardaki karakterleri için çocukların peşine düştü. İnanılacak gibi değil ama işte oyun çetelerinin kurbanları.
Oğlum bak öldürürüm seni ha.
Oyunda hırslarını çıkartamıyorlar. Gerçek hayatta bulup dövüyorlar bizi yani.
Sanal alemdeki şiddet gerçeğe döndü. Oyundaki klanı çeteye çevirdiler. Sokakta çocukların peşine düştüler.
Yere çömeldim yani, çok kötü tekme atıyorlar, suratıma vuruyorlar.
Döverim, tokat manyağı yaparım seni.
Bıçak çekti bana.
Bu bir bilgisayar oyunu ama oyundaki şiddet sadece sanal alemde kalmıyor. Oyundaki çeteler diğer oyuncuları gerçek hayatta da buluyor, köşeye sıkıştırıyor. Hatta şiddet uyguluyor. Bunu videoya kaydedenler bile var.
Özür dile lan oraya bakıp Sercan abimden.
Tamam özür, ben ondan özür diledim zaten.
Bir daha dile.
Tamam özür diliyorum.
Klandan da özür dile oğlum. Klandan da özür dile.
Ben klana demedim abi.
Oğlum bak öldürürüm seni ha. Döverim, tokat manyağı yaparım seni.
O videodaki çocuk daha 14 yaşında, 20-25 yaşlarında, yani kendisinden iki kat büyük 10 kişi önce onu sıkıştırıp dövdü. Sonra da kaydedip internete yükledi.
Onun öncesinde zaten otururken dayak vardı. Sonra zaten sesim titriyor zaten. Zorla özür dilettiler zaten. Videoda belli zaten. Çok korktum yani, aşırı sesim bile
Niye ağlıyorsun şu anda?
Orada elimden bir şey gelse ben de ya şey yapacaktım da yapamadım. Arkadaşımı yalnız bıraktım.
O sırada yanında olan arkadaşı da şokta.
Kalabalıklardı işte. Ben gitsem beni de döveceklerdi işte.
Çeteler çocukları sosyal medyadaki hesaplarını takip ederek buluyor. Onların buluşma anlarını kolluyor.
Beni hepsi tanıyorlar, ediyorlar. Başka kimseye sataşamayacaklarını biliyorlar ve benim İstanbul'da olduğumu bildiği için direkt bana gelip şey yapıyorlar.
Nasıl öğrendiler senin o klanda olduğunu, senin burada yaşadığını nasıl öğrendiler?
Arkadaşlarla sayfada paylaşım yaptık. Oradan görüp biraz erken gelmişler ve beni orada sıkıştırdılar.
Okula gitmeye bile korkuyorlar.
Zorla çarımızı istediler, vermedik, dövdüler arkadaşımla beni.
Sokakta mı?
Sokak değil, okulun bahçesinin ortasında bulaşmışlardı.
Korkuyorum yani, benim işte okulum onların evine yakın olduğu için yolda nasıl gideceğimi falan biraz korkuyorum.
Ama şiddet bu kadarla sınırlı değil. Çocukların anlattıkları tüyler ürpertici. Oyunda iyi olabilmek için saatlerce bilgisayarın başından kalkmıyorlar. Ama bu yeterli olmuyor. Çünkü oyuna para yatırılması lazım. Hatta oyunda çok iyilerse onlardan oyuncularını almak için bıçak çekip tehdit edenler de oluyor.
Oğlum bak öldürürüm seni ha.
Çarını bana ver, seni döverim yoksa filan.
Bana kaç kez yaptılar, ben de hepsini abime söyledim.
Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo.
Kullandığımız kullanıcı iyiydi. Çocuğun biri geldi, benden bir iki yaş büyüktü. Onu istedi. Vermeyince de böyle şey bıçak falan çekti.
Bir de benim kendi oğlum bu sene lise 1'e geçti ablası. Okulda bir iki defa bu şekilde çar ver, oyun hesabını ver, oyun hesabı diye geçiyor bu genelde. Oyun hesabını ver diye sıkıştırıldı.
Çocuklar bu çetelerin cezalandırılmasını istiyor.
Oğlum bak öldürürüm seni ha.